Herkesi tekrar Japonya'dan saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz şu sıralar ağır bir demokrasi tecrübesinden geçiyor. Kaldı ki hafta sonu mecliste açılmış olan 40 kişilik komisyondan işte barış ve kardeşlik tabiriyle adlandırılan komisyondan 3 kişilik bir heyet, 3 milletvekili, dünya tarihinin en kanlı terör elebaşı, canisi Agop Artinyan, onun gerçek adı o, o yüzden ben gerçek adını söyleyeceğim. Halk dilinde Apo diye adlandırılan bu caninin yanına İmralı'ya oy birliğiyle, yani komisyonun oy birliğiyle, 40 kişilik komisyon oy birliğiyle İmralı'ya gitti ve bir görüşme yaptılar. Hatta yalanlamaya bile çalışmıştı bunun AKP tarafı. Ama sonra teyit edildi. Peki görüşmede Agop'la ne konuşuldu? Kamuoyuna hiçbir şekilde bir demeç verilmedi, açıklanmadı. Yani biz bir Türk vatandaşı olarak o üç kişilik grubun, heyetin Agop Artinyan'la, Apo'yla ne görüştüğünden haberimiz yok. Ki bu bizim meclisimizdir ve Türk halkının seçtiği meclistir. Türk halkı tüm etnik unsurlarıyla, kültürel unsurlarıyla herhangi bir, ki çok ağır, önemli bir gelişme, bu işte üçüncü açılım diye adlandırabiliriz bunu. Burada ne konuşuldu? Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği hakkındaki demokrasi sorunu, benim de bu konuda yani bu programın ana konusu da bu. Bir demokrasi sorunundan dolayı bu komisyon kuruluyor ki önceki açılımlarda da aynı. Hep yani şimdi kronolojik olarak DEP, HEP, HADEP vesaire yukarıdan aşağı inip işte en son HDP, DEM indiğinizde bunların anayasal bir örgüt, yani anayasal bir organizasyon, dolayısıyla legal bir parti oldukları tartışılmanın ötesinde değillerdir. Yani bunlar kendileri de dile getiriyor. Bu bizim yorumumuz değil. Dağ kadrosunun, işte Kandil PKK'nın kravatlı takımı. Bunda da yani yöneten hükümet de bunu geçen sene özellikle bu komisyon kurulmadan önce sürekli Bahçeli ile birlikte bunun altını çiziyorlardı. Yani bunlarla da zaten muhatap alınmayacağını. Yani peki ne oldu da bir anda işte Demlilerin maaşını keseceksin, şehit ailelerine vereceksin diye bağırıp duran Bahçeli bir anda işte barış kardeşlik meselesiyle bir af paketi ve özellikle de başını APO'nun çektiği bir af paketi, yani APO'ya özgürlük verilmesi Agop Artinyan'a. Onu ne telkin etti de işte bu çağrıda bulundu ve bu komisyon kuruldu. Bu tabii ki birazcık derin konu. İçimizdeki bir yönetim boşluğunun ve bu yönetim boşluğunu da dış istihbaratların tamamen ele geçirmelerinden dolayı ki ben bir titil olarak BOP projesi diyebilirim. Bunun da eş başkanları halen 23 sene geçmesine rağmen devletin tüm kurumlarını yönetmekteler. İstedikleri gibi nasıl söyleyelim, devlet mekanizmalarını keza yani kendi fikir ve emelleri doğrultusunda işletebiliyorlar veya iğdiş edebiliyorlar. Şimdi bu komisyonun esas çıkma nedeni bu af meselesi, işte barış kardeşlik tabiriyle nasıl söyleyelim, bize yani anlatılmaya çalışılan meselenin özü bir demokrasi, yani bir demokrasi problemi, bir demokratik işlevselliğinin işte bu mecliste Barış Kardeşlik diye adlandırılan komisyonun kurulma nedeninin esas merkezinde demokrasi olgusu yatıyor. Bu yüzden tabii bunlar demokrasinin ne manaya geldiğini tam anlamış değiller. Biz halbuki genç bir demokrasiyiz. Yani şurada demokratik cumhuriyet babında ki demokrasi bize 102 yıl önce değil ama yine düşündüğümüzde bir Osmanlı'dan itibaren monarşinin başlamasıyla işte Abdülmecit'le beraber birinci, ikinci meşrutiyetimiz vardır. İkinci meşrutiyet Abdülhamit zamanında gerçekleştirilmiştir. Yine de tabii 200 küsür senelik bir demokrasi Türk halkının, Türk milletinin tüm olgularının içinde yer almıştır, almaktadır. Ki bu bizim için çok büyük bir avantajdır esasında. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte tam demokratik yönetime, yani Cumhuriyetimizin kurulmasıyla birlikte zaten Cumhuriyet demokrasi yönetimidir. Ama tabii biz ne tür bir yani yönetim şeklimiz ne tür bir demokrasidir? Biz üniter bir demokrasiyiz. Yani Ayrışması, parçalanması, dağılması mümkün olmayan bir sistem ve bunu da anayasamızın da bunu teyit etmesiyle oluşan bir sistem ve bu dünya üzerinde gerçekten, özellikle Avrupa'ya bakın, yani birçok şimdi kendini İslamcı olarak gören, onlarla da çok görüşmüşümdür, konuşmuşumdur. Bazı, yani birçoğuyla. Bunlar işte biz Müslümanız, demokrasi bize uymaz diye hep o noktadan demokrasimizi eleştirmişlerdi ve bugün de bunların bir kısmı da bu nasıl ki diğer komisyonlara veya işte diğer açılımlara destek verdikleri gibi demokrasi bilmeden, anlamadan bu ihanet şebekesine destek verirler. Çünkü bilmedikleri için. Tabii diğer görüşteki işte adına sol ve devrimci dediğimiz arkadaşlar da tabii ki onların da bu ince karnıdır yani bir işte Kürt Federasyonu meselesi. Ne kadar vatansever de olsalar yani çoğunluğu, maalesef bunu söylüyorum ki benim gözümde sağ gelenekten gelen biri olarak, bir vatansever olarak benim gözümde şu anda, şu an itibariyle devrimci arkadaşlar, yani katıksız vatansever olanları ben söylüyorum. Ağırlıklı devrimci arkadaşlar seslerini çıkarmışlardır. Ama dediğimiz gibi bir sol görüşün, yani bir sol görüş diye sağ görüş diye de artık zamanımızda bu ayrım gayet banallaştı ki vatanseverlik ön planda. Fakat bunların bir yumuşak karnı var. Yani sağdan işte ülkücü diye olan kesim tamamen susturulmuş, hadım edilmiş durumda. Resmen hadım edildiler. Yani hiç ses çıt yok. Yani illa çatışmadan da tabii ki elbette biz yana değiliz ama iş demokrasi olgusuna getirilmişse eğer bu devletin bir sorunudur. Bu hükümetin tabii ki bir sorunudur. Bunu da meclis çözer. Yani ama meclis gidip de üniter yapıyı bu ülke, yani bu bizim demokrasimizin, cumhuriyetimizin mihenk taşlarını uçurmakla olmaz. Onları budamakla olmaz. Yani madem bir demokrasi açığı, bir demokrasinin işlevsellik problemi var, bir mekanik hata var veya elbette bunu hep teknik dilde söylüyoruz. Topluma nüfuz etmesinde bir problem var, aksaklık var. Bunu elbette hukukçuları alıp, ki meclisimizde birçok hukukçu var, Bir hukuk komisyonu kurulup mecliste bu görüşülebilirdi ki demokrasi sorunu sadece Güneydoğu'da yaşayan vatandaşlarımız değil, bu İç Anadolu, bu ülkenin hele ki şu tek adam yönetiminde ülkenin her yerinde var. İşte özellikle fikir özgürlüğü babında bir, yani hükümeti hiçbir şekilde eleştiremiyorsunuz. Hakkınızda dava, soruşturma direkt açılıyor. Yani esas bunun üzerinde durulması gerekirken ki ülkeyi işte nasıl söyleyelim halk tabiriyle at oynattıkları yere, Dingo'nun ahırına çevirdikleri için biz bu fırsattan ülkenin mihenk taşlarından birkaçını devirelim, ülkeyi parçalayalım. Bundan da bu anlaşılıyor. Peki demokrasi nedir? Yani özellikle bizim üniter demokrasimiz. Demokrasi yönetiminde böyle bir nasıl söyleyelim? Dediğim gibi bu hukuk, bu eğer adalet sorunu varsa demokrasinin en önemli ayaklarından biri hukuk mekanizması. Bunda işlevsellik sorunu var demektir. Eğer Kürt kökenli vatandaşlarımızın işte hakları ihlal ediliyorsa ki bu söz konusu değil. Ha, ufak tefek elbette sorunlar olmuştur. Bunu hepimizi ilgilendiren bir konu dediğim gibi. Bunu da yani sen açılımla daha fazla demokrasiyle, daha fazla demokrasi dediğinde iyi siz federasyon kurun, ülkenizi kurun, hatta bizden ayrılın, ülkeyi bölün. Ben bundan yani bu yerel entegrasyon, Agop Artinyan'ın da ona fikir babalarının enjekte ettiği terimle, o terminolojiyle bir yerel federasyon ve federasyon olduğunda da zaten ayrışma başlamış demektir. Onun da diğer adımı, son adımı nerede vücut bulur? Özerkliğin ötesinde bir bağımsız yapıyla, o yapıda vücut bulur. Buna da Türk milletinin ötesinde anayasamız bizi kuran, yani milletin söz kestiği anayasa buna izin vermez.
Ve anayasamızın da tabii ki nedir? En asal şeyi üniter yapıdır. Üniter demokratik yapı. Bunu da tabii ki yerinden oynatmak hiçbir baba yiğidin harcı da değil. Yani bizdeki Batı yaygaracıları, özellikle şimdi bu komisyonla da bu bağlantılı. Ne dedik? Bu komisyonun ana merkezinde bir demokrasi sorunu hep lanse edildi, ön plana çıkarıldı. Tabii konu esasında o değil. O bir projenin devamı. Bu şahıslara bunu söylediğine inanıyorum Necip Fazıl'ın. Yani bu Batı yaygaracılarının çoğu hasta bakıcıların doktorluktan anladığı kadardır. Batı'dan anlarlar. Yani demokrasiden anlarlar. Batı deyince demokrasiyi ayırt edemezsiniz. Çünkü Batı ana mekanizması demokratik yönetimdir, yönetim şekilleridir. Yani bu bağlamda Cicero noktasında şunu da tavsiye ederim. De Republica'yı okumanızı en önemli eseridir benim için. Ve Cicero Roma hukuku dediğimiz Roma hukukunun önemli mihenk taşlarından olan Cicero, Seneca'da bunu da dahil ediyorum. Cumhuriyetle hukuk olgusunun et ve kemik haline gelmesidir Roma hukuku. Yani devlet yönetimiyle adalet sisteminin kaynaşması. Roma hukuku budur. Tabii Roma hukuku daha da modernleştirip günümüze gelmiştir ama esasında yani adalet olgusuyla devlet yönetimini ayırt edemezsiniz. Bunlar tabii çok banal geliyor ama iyiliş edilmiş bir demokrasimizi görünce bunları tekrar etmek zorundayız. Yani siz anayasayı, anayasa kurumunu, anayasayı devre dışı bıraktığınızda demokrasi bitmiştir. Yani demokrasi olgusu tamamen bitmiştir. O artık bir oligarşik, bir diktatörlük rejimidir. Bu noktada Türkiye'yi de göz önünde bulundurarak bunu söylüyorum. Bu noktada genç cumhuriyetimizi elbette, genç cumhuriyetimizin manifestosu kanımızla, terimizle, alın terimizle yazılan anayasamızı geri almak zorundayız. O anayasamızın özellikle işlevselliğini Tekrar bu cahil cühela işbirlikçi bölücülerden mutlaka geri almak zorundayız ve bu bize de emanet edildiği gibi kurucumuz tarafından devletimiz, cumhuriyetimiz zaten bize bunu da anayasamız bize bu hakkı, geri alma hakkını çok net bir şekilde veriyor. Artık taşkınlık yapar mıyız, yapmayız mı onu bilmiyorum. Herkes haddini bilsin, ayağını denk alsın. Biz buraya bu genç cumhuriyetimizi öyle palavradan bir kopya kağıdından alıp ısmarlama çevirip işte bu anayasamız diye ortaya koymadık. Bunun içinde bizim gelenek ve göreneklerimiz var. Bizim yani gelenek görenekler bazen gereksiz olanları elbette onlar uygulanmaz, onlar hayatımızdan kalkmıştır. Ama bizim bir dilimiz vardır ve bu bizim de tarihi kültürümüzdür. Bu bizim en önemli kültür olgularımızdan biridir. Nasıl ki İslam dili. Bunu kimse bizim elimizden alamaz. Bunun için de Cumhuriyetimiz şu anda yani ne kadar iyiliş edilmiş olsa da bir anayasamız var. O anayasada bize bu hakkı, Cumhuriyetimizi koruma hakkını bize vermiştir. Ve bunu da istediğimiz bir şekilde tabii ilk etapta kırıp dökmeden almak durumundayız ki ülke bölünüyorsa yani Kuvayi Milliye noktasında da gerekirse geri almak durumunda olacağız. Onun için herkes haddini bilsin. Türk milletini şu anda bir psikolojik baskı altında tutup yani psikolojik halinden fırsat bulup daha da derinden sırtından hançerlemeye kalkışmasın. Cicero'nun demokrasi eleştirisi şuydu. Kendisi Stoacıydı. Yani bu Yunan'dan gelen bir ahlak olgusudur. Yani cahili, ahlaksızı asla kabul etmez Stoa. Özellikle Ohlos dedik. Yine cahilin yönetimi, yontulmamış insanların grubunun oluşturduğu, onlardan oluşan bir demokrasi yönetimi. Onun da tehlikeli olabileceğini, yani günümüzde de işte direkt AKP ile bunu kıyaslayabiliriz. Ama tabii AKP tam yani cahilliğinin bir tarafında bir de işlevsellik şeyi var. Bir de BOP Olgusu var. Yani sadece cahil değil, yani onun cahilliğine vurmuyoruz yani açıkçası. Bu noktada yani Respublika'nın, Cumhuriyet'in, Cumhuriyet mekanizmasının ki demokrasi olgusunun cahilin eline geçme tehlikesinin altını çizmiştir. Günümüzde de çok bariz noktaları, olguları işte cereyan ediyor, görüyoruz. Sadece ülkemizde değil. Ve umut hakkı diye bir şey çıkıyor. Bu komisyonla ilgili önemli bir husus. <clears throat> Şimdi demokrasi olgusuyla, yani anayasal nedir? Anayasa demokrasimizin manifestosudur. Devletimizin yönetim şeklinin manifestosudur. Cumhuriyetimizin manifestosudur. Yani anayasa belirlemiştir. Siz Cumhuriyeti böyle yöneteceksiniz. Üniter yapıda yöneteceksiniz. Üniter yapısına asla dokunulamaz şartını getirmiştir anayasamız. Yani bizim cumhuriyetimiz, demokrasi anlayışımız üniter yapıdan ibarettir. Üniter yapının bozulması cumhuriyetimizin zaten ortadan kalkması anlamına gelir.